Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi yüz otuz beş Robux'um var. Bu, bu Robux'umla Bloxburg'da bir şey alacağım. Kaç gündür video atmıyorum. Neyse bugün de video attım. Hatta arkadaşlar bugün Robux Robux'lu video olacak ve yüz Robux harcadım. Harcıyorum. Çok güzel bir şey yapacağım. Ama bu, bu videoda onu yapmayacağım. Yani o, onu alacağım. Başka bir videoda şey yapacağım. Bir dakika. Evet. Tamam, çok az. Tamam. Yine kısıyoruz. Evet, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi shop'a geliyorum. Bunu alacağız. Bunu almadan önce bu videoya bunu aldığım için bir bir böyle güzel bir like gelirse yine böyle güzel bir video. Bunun bu ne ne anlamına geliyor onu söyleyeceğim. Bu yer altına ev gibi bir şey daha yapabiliyormuşuz. Yer altına ev yapabiliyoruz. Haberiniz olsun şimdiden. Alıyorum. Like atmayı unutmayın. Aldım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şey aldım. Şöyle de bakarsak basamakta böyle tik var. Şimdi ben bir build build'den şimdi basement'ten böyle şöyle ne dur ben bir şey dur ben şey yapmam lazım. Floor yapmam lazım. Tam da duvar çekmedim. Neyse ya. Bunu yapmayacağız. Şu an şu an ben de çıkayım. Ben bu arada videodan bu otuz beş Robux'um var. Arkadaşlar bir de ben shop'tan şöyle emoji'yi aldım. Bu board. Bunu aldım. Hemen şöyle bir bakalım. Bugün Robux'lu bir video oldu. Hala da Robux'um var. Şu an otuz beş Robux'umu harcamayacağım. O bayağı kalsın. Güzel bir şey bulduğumda böyle yirmi Robux gibi. Ya da diğer videolarda on beş Robux gibi şeylerde şey yapayım. Böyle saat. Benim karakterim profesör gibi olduğu için bekleme bekleme emojisi aldım. Şimdilik bu videomuz burada yaptık. Yani Bloxburg'da Robux yüz Robux'luk şey aldık. Bayağı pahalı yüz, yüz Robux. Evet ama bir de bu board'u aldık. İşte. Şimdi videomuzu bitirelim. Az video olduğunu biliyorum ama sadece bu Blox Bloxburg'da şey almayı göster şey aldım. Video, videomuz bu kadardı. Videoyu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bugün Robux harcadık. Kendinize kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.